Evet sevgili seyirciler, O Ses Türkiye'nin büyük finalinde kimin şampiyon olduğu burada yazılı şu anda. Ee, Beyoğlu birinci Noteri Başkatibi Feryal Hanım'dan e, sonuçları aldık. Onun onayladığı sonuçları aldık ve onu açıklayacağız. Evet. Koca bir sezonun O Ses Türkiye şampiyonu, Türkiye'nin o sesi olan, bu seneki o sesi olan ismi açıklama zamanı geldi. Evet. Sonuç belli oldu. Evet. O Ses Türkiye'nin şampiyonunu açıklıyorum. Emre Sertkaya. O Ses Türkiye şampiyonu, Türkiye'nin o sesi Emre Sertkaya. Evet, koca bir sezonu birinci bitirdi. Evet, şampiyon Emre Sertkaya. Evet, şampiyon Emre Sertkaya. Emre, birkaç cümle istiyoruz. Evet.
Evet Emre. Emre sahneyi boşaltalım. Sahneyi boşaltalım lütfen. Evet, sahneyi boşaltalım. Emre. Evet, Emre jürisiyle, sevenleriyle kucaklaştı. Gökhan kalabilirsin, sen kalabilirsin. Gökhan, Gökhan. Hakan. Hakan seni de sahneye alalım.
Şaka.
Hakan.
Şaka.
Evet Emre. Büyük bir alkış. Emre, duygularını öğrenmek istiyoruz.
Sen var ya.
Evet Emre, duygularını öğrenmek istiyoruz.
Ya, duyul geliyor mu? Arkadaşlar biz burada hepimiz e, bu yarışmaya katılan bütün kardeşlerim, Türkiye'nin her yerinden, bazen de yurt dışından bile katılan herkesin burada başarılı olması için çabalıyoruz. Bütün jüri arkadaşlarımız, bütün e, Acun ve Acun Medya bu kardeşlerimizi alıyorlar, buraya çıkarıyorlar. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Onlar kendi aralarında ufak bir rekabet yapıyorlar ve onların e, yolları açılıyor. Allah e, en hayırlısını nasip etti ona.
Evet Emre, duygu, senin de duygularını alalım.
Ah. iki bin. Ha.
Bugüne kadar ben e, herkese çok teşekkür ediyorum. E, en başından beri zaten herkese e, teşekkür ettim. Bana bu duyguları yaşatan herkese, herkesten Allah razı olsun. Yani tek bildiğim şey ben ben hiçbir şey yapmadım. Sadece içimizde bulunan, içimizde içimizde bir bir şey var. O, o- onu onu hissetmek yetiyor. O, o gön, onu gönülden hissetmek yetiyor. Benim bütün amacım size bunu hissettirmekti. Başka hiçbir şey değil.
Emre'yi gönülden tebrik ediyoruz.
Hepinize çok teşekkürler.
Emre'yi gönülden tebrik ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, O Ses Türkiye'nin bu sezonki şampiyonu Emre oldu. Emre'yi bir kez daha gönülden tebrik ediyoruz. Bu sezonluk O Ses Türkiye'den bu kadar. Pazar akşamı Survivor'da görüşene kadar hoşça kalın efendim.